Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz fakat PSG Cup geliyor. Hemen okuyoruz. PSG Cup 2021 başlıyor. Eğer 9 maç kazanırsan ücretsiz PSG Mike kostümü senin olur. Arkadaşlarınla oynayabilirsin. Ya şansını yükseltmek için takım arıyorum özelliğini kullanabilirsin. Mücadele 2 gün sürecek diyor arkadaşlar. Arkadaşlar yarın gelecek galiba PSG Cup. Hemen bakıyorum ben. Aynen. Arkadaşlar 40 saat sonra geliyor PSG Cup. Neyse hadi bakalım. Ben Mortis'im. Hadi bakayım. Mortis'le yargı dağıtma zamanı. Hadi bakayım. Hadi. Dur. Teşekkürler bedava. Bedava. Ha, olmadı. Ne yapıyorsunuz? Oha. Yok artık Bibi. Bibi var ya çok iyi. Gelen Jackie'den de kurtulamazsın artık. Oha. Oha. Adam pro. Adam pro'nun dibi gerçekten. Dur. Gel buraya. Lan Bibi ne yapıyor ha? Ha, Bibi! Olmuyor Bibi. Bibi bir şey yapamıyor. Ama ben yaptım bunu. İşte bu. Evet arkadaşlar. Bibi bir şey yapamıyordu fakat ben yaptım şimdi. Mortis time. Time, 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 time for. Time for Mortis time. Neden boş boşuna attın? Dur. Gel gel gel. Ya ne yapıyorsunuz? Tek gitmek istiyor bak götürmüyor. Huya! Huya! İşte bu. Kazandım. Bir AFK'ydı birkaç saniyeliğine. Neyse. Ben Mortis olarak tekrar oynayacağım. Görev yapacağım bir de. İki düşman yok ettik bile. 5 düşman yok edilmiş şu anda. Haydi haydi haydi. Evet haydi. Evet. Ne Bibi de mi tekrar oynaya bak? Allah'ım ya Rabbim. Bu Bibi noob ya. Ben bununla oynamak istemiyorum ki.
Bedava kill. Ha! Adam geldi. Aa! Al işte. İşte ben bundan bahsediyorum. Al artı 4 yedik şimdi. Artı 4 artı artı 4 artı. <coughs> Boğazımda bir şey kaldı. <coughs> Savaş topu. Ha, evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşımın yani Can Emir Savaş Tuşu'nun şeyi var arkadaşlar. Byron'u maxladım diye bir video atacak şimdi. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Destek olmayı da unutmayın Can Emir Savaş Tuşu'na. Hadi bir 60 abone olsun da. 60 abone aslında şey olmuştu. 60 abone oldu aslında ama bayağı iyi. Şimdi biz de Cihan Emir'e kadar gidersek ne iyi olur be aga. Gel buraya. Tamam. Aa, uy, nasıl gol? Arkadaşlar nasıl gol attım be? Üf. Aldım bunu. Hayır. Nasıl olmadı? Nasıl olmadı? Nasıl olmadı? Neyse boş ver. Ama az önce gol atsaydım ne mük olurdu be, değil mi? Bir dakika. Gel buraya. Ben. Aha. Bu artık bana kaldı. Kaçamadım. <laughs> Mermim dolmadı. Vuruşlarım çok geç doldu. <laughs> Olmadı. Gigi Freight. Aga Mortis Pro'suyum gibi bir şeyim he. Az önce ne güzel yaptım. Üf arkadaşlar harikaydı. Evet arkadaşlar hemen o yazana kadar durduruyorum videoyu. Zoom'u. Neyse durun. No. Video. What the? Neyse arkadaşlar zoom açayım mı dedim dedi o da ben hayır dedim. Direkt takımdan attı arkadaşlar. Neyse boş verin. Şimdi Mortis Pro'su geldi. Karşıda da Mortis var, sıkıntı olmaz. Bay Demo. Aha yemedim. Hemen. Ne yaptın sen? He? Kaç.
İşte bu. İlk golümüzü attık. Rekor gibi bir şey olacak bu. Olmadı. Rekor olmadı. 2 dakikada bitiririz. Çünkü zaten dakikalar tam da 2'yi gösterdiğinde bitirirsek rekor olurdu ama 1 oldu. Neyse sıkıntı yok.
Yakın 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 yakın. Yakın yakın yakın.
Arkadaşlar arkadaşlar artık Amber canlandı. Dedi ki ben Amber'ım ve ateşle mesafeyim dedi ve öldürüyor. Enerji. Hadi Poco. Selam. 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 Al şunu. Tam yere attım arkadaşlar. Mükemmel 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 mükemmel. <laughs> Atamadı. Atamadı. Yine atamadı ben. Yine atamamış olan ben. Hayır. İşte bu ya. <laughs> Son anda canladı. Ay yine güldüm ya. Yakında normalde hiç iyi değil Amber. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gidiyoruz hemen. Ya bu kadar kolay işte ya. Yeniden oynayalım arkadaşlar. Çok iyi oynadık. Üçümüz de tekrar oynamaya bastık.
Baba bak çok doğru değil mi?
Artık proluk zamanı. Çok iyi oynuyoruz.
Görmez Müjde paylaştım.
Vay.
Balon alacağım mı?
Edgar azıcık sıkıntı ama yeneriz Edgar'da. Edgar sıkıntı azıcık ama hiçbir şey olmayacağına eminiz. Hadi bakayım. Al onu. Oha. Vurdun ya. Oğlum Parhan benim yerimi belli edeceksin. Dur. Gel buraya.
Ne bağırıyorsun?
<laughs>
Komik değil. Bağırma.
Kalede durursanız bum. Ve arkadaşlar mükemmel goldü az önce. Bugün artık kendime pro hissediyorum. Aha. Dur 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 dur. Yemeyeceğim onlardan.
Ha. Görmedim tareti. Hayır öldüm. Parhan çabuk. Hadi hadi arkadaşlar. Çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Mükemmel oynuyoruz arkadaşlar. Pro Agent Pro Tamam burada arkadaşlar. Kendi kalesine atmaya çalışıyorlar. Aha. Yedim. İyice yedim. Öldüm. Parhan, Parhan, Parhan Pro. Gol mü? Helal olsun. Arkadaşlar ben direkt bunlarla kupa kasarım yani. Bunlar bayağı iyi oynuyor. Hadi bakayım. Nita çıktı ya. Nedense Nita çıktı. Yine Edgar, yine o yakından. Bu sefer ben bittim. Yakından çok iyi vuranlar geldi. Alıyorum. Ama yan yana olduklarında Mike onlara piu piu piu. Hayır. Dur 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 dur.
Ay çok komik.
Hayır ya. Neden oraya bakmadınız? Öldü. Ya ne oldu ya? Herkes beni bir yandan dövdü. Mortis her istediği yandan dövüldü. Mortis her istediği yandan. Vurdum. El Primo. Neyse hemen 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 hemen. Neyse arkadaşlar bum bum bum. Al şunu. El Primo. Edgar boşuna ultisini kullandı şu anda gerçekten. Hayır. Hayır. Hayır ya, olamadı. Oho. Gol atmaya izin vermiyorlar. Yakından vuranlar bayağı iyi. Yani bu PSG turnuvası gibi la. Bana. Hayır. Ah. <laughs>
Yok yok, izliyorlar. Daha yeni.
Gol değil arkadaşlar. Yenildik. Artık koş. Neyse artık yani zamanımız yok. Neyse sadece -5 yedik. Sıkıntı yok o da. Bak artı 11 aldık zaten. Artı 11. Ay. Aa. Sinirli. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Neden direkt aralarına giriyorsunuz ya? Ay. Dur. Asıl şimdi Mortis time. Get for the Mortis time. He's on this time. This may only previous video. Done. Eat it up and doop. Done. Sor ya da sorma bunu bana. Done. Ya da golümüzü attık. Done. <laughs> Hayır. Hayır. Oo. Oh, wow, wow. Koş. Koş. Hayır. Arkadaşlar galiba golü yedik ya da ayvayı. Hayır. Bum. Ay. Şaka mı kız? <laughs>
Tamam.
Vur. İşte bu be. Arkadaşlar bayağı bugün Mortis Burası oynuyoruz. Ne? Neyse boş verin bir dakika. Biz 60'a gideceğiz, Omega kutuyu alacağız.
Oh.
Hikayede yanan ben oldum.
Selamın aleyküm. Aha. Yedik. Oo. Ya adamlar oyunu biliyorlar çok iyi. Mega Mortis Play. Olmadı. Neyse Mega Mortis Play oynuyoruz ama şu an. Koş. Evet işte bu arkadaşlar. Mükemmel. Mega Mortis Play oynuyoruz şu anda. Öldü. Arkadaşlar. Olmadı. İşte bu. <laughs> Ya El Primo da beni noob gibi kovalıyor ya. Ay ne güldüm. Biz 500'e gidiyoruz arkadaşlar. 500'e. Bakın şundan da 500'e gidiyoruz. Bundan da 60'a gidiyoruz. Ay. Şimdi hemen görevlerime bakıyorum. 16 kez çok fazla. Neyle yapabilirim? 24 düşman yok et birbiriyle yapabilirim aslında. Bir de çift hesaplaşmada görevim varmış. Okey hadi yapalım.